Menisküs yırtığı ameliyatsız düzelir mi? Dize alınan darbeler, boşa basma ve diz dönmesine bağlı olarak diz şişebilir. Şişen dizde menisküs yırtığı e, ve bağlarda hasar olması beklenir. Muayenesinde dizinde şişlik, hareket kısıtlılığı ve manevralarda ağrısı olan hastalardan M R istiyoruz. M R sonucunda menisküs hasarının evrelemesine bakılır. Birinci ve ikinci evre menisküs hasarını daha çok dejenerasyon, yani zedelenme olarak kabul ediyoruz. Bu durumda ameliyat gerekmez. Önce soğuk tedaviyle şişlik indirilir. Sonra fizik tedavi, eklem içi P R P gibi enjeksiyonlarla re- rejenerasyon sağlanması hedeflenir. Kök hücre tedavileri de denenebilir bu durumlarda. Kollajen içeren gıda takviyeleri verilir. Bacak kaslarının kuvvetlendirmesi için egzersiz tariflenir ve hastamızdan kilo vermesi istenir. Kova sapı yırtığı gibi evre üç dört yırtıklarda diz kilitleniyor ve kontrolde düzelme e, sağlanamıyorsa ameliyat gerekir. Menisküs yırtığı sonrası iyileşme olmamışsa ve ilerleyen dejenerasyon, gece ağrısı, gündüz de hareket kısıtlılığı yapıyorsa ameliyat olması gerekir. Herkese sağlıklı günler dilerim.